Etmek istiyorlar mı? Yoksa çocukluklarını mı yaşamak istiyorlar? Hiçbir vicdan bunu akıl etmez mi? O kadar çocuğun başının açık olmasından başka anlamlar, başka duyguları hareket edenler hangi insandırlar? Nasıl insandırlar? El kadar çocuğun başının açık olması hangi duygularını harekete geçiriyor? Hangi nefislerini, hangi şeylerini tahrik ediyor? Bundan mı tahrik oluyorlar? Bundan utanmıyorlar mı? Bundan tahrik oldukları için utanmıyorlar mı? Bunun yolu bu mudur? Utanç şeyidir bu. El kadar çocuğun başının açık olmasının insanı tahrik ettiğini söyleyen ya da nefsine dürttüğünü söyleyen insan olmaz. İnsan olamaz. Bundan utansınlar esas. Bununla yüzleşsinler. Biz nasıl insanlarız ki el kadar çocukların başını örtmekle kendi nefsimizi koruduğumuzu sanıyoruz. Bu